Ee, Amerika'da bilhassa, başka ülkelerde de Amerika'da bu I T'den şuradan buradan çabuk zenginleşen gençler var. Bu gençler fazla devlet otoritesini şunu bunu sevmeyen insanlar. Tamam mı?
Kısıtlanma, kısıtlanmak istemiyorlar zaten.
Evet. Yani diyorlar ki bu devlet nedir lan, karşılıksız para basıyor diyor ya. Nereden ne, ne diyor? Be, bunun sonu bu, neye gel?
O basıyor. O basıyor, ben niye basamıyorum?
Hayır. O genel şeye, devlete tepki gösteriyor.
Evet, evet.
Bu tepki oluşunca bir kısmı toplanmış bunları. Demiş ki ya biz merkez bankalarından bağımsız bir elektronik para yaratalım. Çünkü artık elektronik işine millet alıştı. Şeyler, kredi kartları şu bu yüzünden. Nasıl yapalım bunu? Demişler ki bizimkinin limiti olsun ve otoritesi de olmasın. Buradaki en enteresan nokta sahipsiz olması. Bazılar bunu negatif yorumluyor.
Ben de.
Bitcoin mesela, ya bunun sahibi yok ki.
Kime hesap soracağım diye. Yani
Sorma. Biri olsa zaten seni becerir. Baştaki adam allem eder, kallem eder, seni bilmem ne yapar. Der ki çok kazandılar bunlar der, biraz daha basayım der.